yirmi altı Ağustos'ta başlayıp otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü Milli Kurtuluş Savaşımızı tarihte eşi benzeri görülmemiş bir zaferle taçlandıran kahraman ecdadımızın İstiklal ve İstikbal Destanı otuz Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin zaferinin yüz birinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunum törenine hepiniz hoş geldiniz.
İleri bak.
Cumhuriyet Başsavcısı, Adliye Yargı Adalet Komisyonu Başkanı, Üniversite Rektörleri ve Baro Başkanları, Vali Yardımcıları, Kaymakamlar, İl Genel Kolluk Emniyet Amirleri, İl Genel Meclis Başkanı ile ilçe belediye başkanları, rektör yardımcıları, fakülte dekanları, enstitü ve yüksekokul müdürleri, genel ve özel mülkiyet kuruluşlarının üst yöneticileri, faaliyeti belirlenecek sayıda garnizon komutanı ve teftiş edilecek silahlı kuvvetler mensupları, hakimler, savcılar, polis mensupları, İktidar Partisi, ana muhalefet partisi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulu bulunan diğer partilerin il başkanları, dekan yardımcıları, enstitü ve yüksekokul müdürleri, resmi gazetedeki makamın ikinci sıraya Değerli Karabük halkımız, hepinizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik, tebrik ediyorum ve kutluyorum. Evet, değerli Karabüklü hemşerilerimiz, değerli gençler, kahraman ordumuzun değerli askerleri ve değerli mesai arkadaşlarım, hepinizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor, tebrik ediyorum.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına temel teşkil eden otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazandığımız büyük zaferin yüz birinci yılını ulusça kutlamanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz. yirminci yüzyılın başında büyük devletler arasındaki çıkar çatışmaları, dünyada gelişen fikir akımları, sanayileşme ve benzeri gelişmeler sonucunda başlayan Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti'nin fiilen sona ermesi anlamına gelen Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşma ile Osmanlı Devleti işgallere açık bir hale gelmiştir. Gerçekleşen işgallerin neticesinde de Osmanlı Devleti'nin tüm egemenliği ve bağımsızlık hakları elinden alınmıştır. İşte böylesine umutsuz görünen bir ortamda işgal altındaki bir ülkenin kurtuluşunu millette gören ve İngiliz donanmasının demir attığı İstanbul'dan geldikleri gibi giderler diyerek silah arkadaşlarıyla Anadolu'ya geçen Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda yaktığı meşale ya istiklal ya ölüm parolasıyla aydınlığa giden yolu açmıştır.
Esireyim mi, esireyim mi, yavrum sana fistan kestireyim mi?
Bayrağı kanının alı çalmayanın gözyaşı boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri.
Burası er meydanı, burada korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor, nara atıp kendini yorma.
Işığını görünce arsız otlar çürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Arsız otlar çürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Ufukta bir duman, bir toz. Türk süvarisi yürüyor uzakta, top sesleri homurdanmakta. Köpük içinde tere batmış atlar, bunlar at değil, ayaklı kanatlar. Sisli tepelerde gölgeler boğuşuyor, gölgeler düşüyor, kalkıyor, koşuyor. Süngüler parlıyor, eziyor, vuruyor. Mehmetçik yeni Türkiye'yi yoğuruyor.
Feda olsun sana şu tatlı canım.
Aya düşsün gölgen, güneşe vursun. Sana bütün Türklük selam olsun. Biz koruduk, sıra geldi sizlere. Armağandır gonca açan yüzlere. Bayrağımız kutlu olsun. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Ölüm bin bir derde gözler, ölü püskürtmede yer. O ne bir iş tipidir, savrulur, enkazı düşer. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller.